Evet, mukavemet oynatma listesinin bu videosunda hasar kriterleri ile ilgili problemler çözeceğiz. Birinci soru. Bir parçada en kritik nokta belirlenmiş ve iki boyutta gerilmeler sigma x, sigma y ve tau x, y olarak belirlenmiş. Bu durumda Tresca ve vonMises kriterlerini kullanarak hasar oluşma olasılığını ayrı ayrı belirleyiniz diyor. Malzememiz sürek ve akma dayanımı neymiş? 150 megapascal imiş. Öncelikle bu gerilme durumu için asal gerilmeleri belirleyelim. Yani bunun için Mohr çemberinden yararlanabiliriz veyahut da basit bir şekilde aşağıdaki bu formülle ne yapabiliriz? Sayısal değerleri koyup düzlem içindeki asal gerilmelerin 160 ve 30 megapascal olduğunu biliyoruz. Şimdi yapacağımız hasar kriterlerini kullanmak. Hasar kriterlerinde asal gerilmeler lazım. Bu düzlem içindeki asal gerilmelere ilaveten, bu ve bu gerilmeye ilaveten düzleme dik bir sıfır gerilmesinin olduğunu. Üç boyutlu düşünüldüğünde bu asal gerilmeyi de dikkate aldığımızda en büyük sigma 1'in 160, en küçük sigma 3'ün 0, ortanca sigma 2'nin de 30 megapascal olduğunu yazabiliriz. Asal gerilmeler bilindiğine göre Tresca'ya bakalım. Tresca'daki Tresca eşdeğer gerilmesi sigma 1 eksi sigma 3 ne olacak? Eğer akma dayanımından büyük olursa hasar oluşur. Gördüğünüz gibi bu değer 160 ve malzemenin akma dayanımı 150 olduğuna göre Tresca'ya göre ne oluyor? Hasar oluşuyor. Bakalım. Von Mises'teki eşdeğer gerilme bu ifadeyle hesaplanıyor. Bu hesabı yaparsanız ne buluyoruz? 147 megapascal buluyoruz. Bu sefer de malzemenin akma dayanımı 150 olduğuna göre demek ki 147 küçüktür 150 hasar oluşmaz ve güvenli. Bu ilginç bir uygulama veyahut da örnek.
Göre benim durumum emniyetsiz iken von Mises'e göre emniyetlidir. Biliyoruz ki bu her iki kriterde sünek malzemeler için kullanılır fakat bunların aralarında %15'e varan farklılıklar olabilmektedir. Ve bu durum gösteriyor ki Tresca kriteri daima daha güvenli taraftadır. Evet, soru 2. Ne var? Bir boru var. Dış çapı 100 milimetre. Cidar kalınlığı 18, şurası 18. Dış çap 100 olduğuna göre hemen iç çap 2 defa 18, 36. Demek ki iç çap kaçmış? 64'müş. Evet, sünek olan malzemeden yapılmış ve malzemenin akma dayanımı 150 megapascal imiş. Boruya etkiyen, gördüğünüz gibi uçta bir basma şeklinde normal kuvvet, bir kesme kuvveti, bir de burma momenti yani tork söz konusu. Birinci soru diyor ki 270 uzaklıktaki şu kesitte bulunan yandaki A noktasındaki gerilmeleri bulunuz. 2. Bu gerilme durumu için mor çemberini çizerek asal gerilmeleri hesaplayınız. Daha sonra Tresca kriterine göre de emniyet katsayısını belirleyiniz. Şimdi buradan keselim. Kestiğimiz zaman şöyle düşünebiliriz. Evet, benim dış kuvvetlerim ne yapıyor? 7200 Newton etki ediyor. Bu benim kritik kesitimde bunu dengeleyecek ne olması lazım? Şimdi ben burada denge denklemlerini teker teker yazarak da yapabilirim. Yani buraya x, bu doğrultuya y, bu doğrultuya z deyip sigma x eşittir 0, pardon sigma fx eşittir 0, fy eşittir 0 diye yazabilirim ama burada biz sadece hasar kriterlerini incelediğimiz için daha çabuk olsun diye biraz da düşünerek aynı değerleri bulabiliriz. Burada 370 Newton var. Yine tahmin ettiğiniz gibi bu benim şu mavi kesitimde ne olacaktır? 3700 Newton'luk bir kesme kuvveti oluşacaktır. Bunun dışında ne var? Bir de tork var. Tork ne yapıyor? Bu şekilde burmaya çalışıyor. Benim kesitimde ise bunu dengeleyen yine ne kadar? 4000 Newton metrelik bir tork olacaktır.
Bütün bunlara ek olarak burada gördüğünüz şu 370 Newton'luk kesme kuvveti ekseni bu şekilde olan boruyu ne yapmaya çalışıyor? Eğmeye çalışıyor arkaya doğru, yani şu şekilde eğmeye çalışıyor. Dolayısıyla bunu dengeleyecek bu kesitte de bir eğme momentinin olması lazım. Onu nasıl bulacağız? Bu 370'i bu moment koluyla çarpacağız ve buradaki de eğme momentini bulacağız. Gördüğünüz gibi benim A noktamın bulunduğu kesitte neler var? Bakın, eksi 7200 Newton'luk basma, 3700 Newton'luk kesme, biraz önce hesapladığım eğme momenti ve burma uygulayan bir tork var. Şimdi benim yapacağım iş A noktasındaki gerilmeleri bulmak. Önce bana lazım olacak kesit özelliklerini hesaplayayım. Yani kesitin alanı, yani borunun kesitinin alanı. Bu alan atalet momenti. Ve gördüğünüz gibi burma hesabında kullanacağım. Polar atalet momenti. Sigma, yani normal gerilmeleri yaratan şeyler, bir bu normal kuvvet olacaktır. Bir de bu kesme kuvvetinin bir yaptığı bu eğme olacaktır. Yani şu A noktasında bir şu basmadan dolayı bir de bu eğmeden dolayı ne oluşacaktır? Normal gerilmeler oluşacaktır. Bu eğmeden dolayı uygulanacak normal gerilme tahmin ettiğiniz gibi borunun bu yüzeyinde pozitif, yani çekme yönündedir. Hesabı yapalım. Basma kuvveti bölü alan. Eğme momenti gördüğünüz gibi pozitif yönde olduğunu koyuyorum. Eğme momenti, taraf 80'den uzaklık. Bu da alan atalet momenti. Ne yaptık? Onu burada hesapladık zaten. Şimdi bu basmadan, bu da eğmeden dolayı oluşan normal gerilmeleri topladığınız zaman 10,69 megapaskallik bir gerilme ortaya çıkıyor. Bu basmanın ve eğmenin oluşturduğu gerilmelerin süperpozisyonuyla bulunmuş bir gerilme. Kayma gerilmelerine girelim. Bunlar da neyle oluşabilir? Bir kesme kuvveti nedeniyle oluşabilir. Bir de burma nedeniyle torklar oluşabilir. Ancak bakın benim kesitim şöyle bir kesit.
Buraya etkiyen gerilme şu şekilde. 3700 ve benim A noktam burada. Yine biliyoruz ki böyle bir kesme kuvvetinin yarattığı kayma gerilmesi profili bu şekildedir ve yüzeylerde 0, taraf 80'de maksimumdu. Benim A noktam nerede? Yüzeyde. Dolayısıyla kesmeden dolayı kayma gerilmesi sıfırdır. Burma kalıyor. Burma momentim 4000. Burmada gördüğünüz gibi şeklinde bir tork var. Tüm kesit yüzeyindeki tüm noktalarda ne oluşacaktır? Mesela benim A noktam burada, bu doğrultuda bir tork, bir kayma gerilmesi olacaktır. Tork çarpı radius bölü polar atalet momenti bu kayma gerilmesinin 24,5 megapascal olduğunu bana söylüyor. Benim neyim var? Bir sigma x'im var. Kaç? 10,69. Bir de tau xy'm var. Bu da neymiş? 25 yahut 24,5'ti galiba. Gördüğünüz gibi mor çemberi çizmem isteniyor benden. Mor çemberinin merkezi ortalama gerilmededir. Sigma y'nin 0 olduğunu biliyoruz. Yani 5,35'te çemberin merkezi. Çapını da yine formülle bulalım. Gördüğünüz gibi bu benim neyim? Kayma gerilmem. Bu sigma x'im, bu sigma y'im. Yarıçapta 25,08. Ne yapacağım? Ben bunlar yardımıyla da çizebilirim. Merkez burada. Yarıçap kaçmış? 25,08. Gördüğünüz gibi bu küçük asal gerilme, büyük asal gerilme, düzlemdeki gerilme nasıl? İşte bu 5'e 25'i toplarsak, 5'e 25'i toplarsak 30,40 çıkıyor bu nokta. 5'ten 25'i çıkarırsak eksi 19 bu nokta çıkıyor. Öte yandan ben gerilme durumumu biliyorum değil mi? 10,69'a kaçtı? 24,57. Öbür tarafta 0'a eksi 24,57 idi. İki tane bu x doğrultusu, bu y doğrultusu. Şimdi mor çemberini çizdikten sonra hemen hesaba gelmeden bakın şu noktanın, yani şu noktanın Benim merkez ve çapla çizdiğim bu çemberin üzerinde olup olmadığını kontrol ederim. Bu noktanın çember üzerinde olup olmadığını kontrol ederim. Bu sayede hem hesapsal olarak hem de noktaların konumu olarak ne yapmış oldum? Ben mor çemberin doğruluğundan emin oldum. Sonra değerleri buldum. Hangi değerleri buldum? Düzlemdeki asal gerilmelerin birinin kaç olduğunu, 30 olduğunu, diğerinin eksi 19 olduğunu buldum. Bir önceki problemde de olduğu gibi düzleme dik doğrultuda bir sıfır asal gerilmemiz var ve asal gerilmeleri adlandırırken büyükten küçüğe, yani 31 olacak, 0,2 olacak, eksi 19'da 3 olacak şekilde ne yaptık? Asal gerilmelerimizi belirledik. Hasar kriterini kullanabilirim. Ne biliyorum? Sigma 1 eksi sigma 3 malzemenin akma dayanımı, hatta onun bir emniyet katsayısına bölümünü geçmemeli. Buradan N değerini ele alırsam, akma dayanımı bölü sigma 1 eksi sigma 3. Buradan 150'yi bu değere bölüyoruz ve benim boru üzerinde bulunan A noktasının emniyetinin Tresca kriterine göre 2 virgül yaklaşık 3 olduğunu buluyoruz. Evet, bu videomuzda hasar kriterlerinin uygulanmasıyla ilgili iki problem çözdük. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.